Siz işiniz yok gücünüz yok. Biriniz mendil, biriniz bayrak satıyorum diyorsunuz. Gidin siz de peşine cena...
E ben bayrak satıyordum ben zaten.
E tamam gidip hastane kapısına da iki bayrak satarsın yani illaki. Bir de bayrak ne zaman bayrak satılıyor? Bayrak bayramlardan önce satılıyor. Ne, neye satıyorsun bayrağı? Ne bayrağı satıyorsun?
Ben yok ben Avrupacı zamanı satıyorum ben.
Fenerbahçe falan mı? Ha?
Avrupa'yı düğün zamanlar nerelerde satıyorum ben bayrak.
Avrupa ha?
Gurbetçilerde. Gurbetçiler geldiği zaman satıyorum ben bayrağı.
Abi Yozgat'ta gurbetçi mi bekliyorsun sen?
Avrupacı sorguda var on yıldan beri ben sorguna gelir giderim ben.
Ya ne kadar gurbetçi gelecek de ne kadar bayrak
Sorgunun ne?
Oraya bayağı <clears throat> oraya ben e, orada e, nereden baksan hiç gelmese beş yüz altı yüz hep Avrupacı orası sorgun.
satacaksın da eve ne para götüreceğim. Mızrak Bey.
E tamam bütün
Hep
Tabii hepsi
sorguna
Avrupacı.
bayrak mı alıyor bunların?
sorguna gelenler de.
Alıyorlar onu, hepsi alıyorlar.
Allah Allah. Ya hayır, ev geçindirilir mi bununla diye merak ettim. Onun için sordum.
Ben yok e, ben normalde sa
Yani yılda bir kere sorgundaki beş yüz tane gurbetçi gelecek. Sen de o beş yüz tane gurbetçinin beş yüzünü de yakalayacaksın. Onlara bayrak satacaksın. Öyle mi geçineceksin?
alıyorlar çünkü ben sattım tek Türk bayrağı da spor bayrağı da var. Ondan sonra Atatürk'lü bayrağı da var, Türk bayrağı da var.
Tamam da abi zamanı var yani. Ben de bayrak alırım da yirmi dokuz Ekim öncesi alıyoruz yani şimdi.
Eh.
He.
Ben yirmi dokuz Ekim'de de satıyorum, otuz Ağustos'ta satıyorum ben bayrağı.
E tamam bu on iki Ağustos'ta şimdi sen otuz Ağustos'u beklemeye mi gittin Yozgat'a?
Yok onun için ne ben Avrupacı zamanı gidiyorum ben oraya diyorum. Gurbetçilerin geldiği zaman. Her sene ben oradayım ben.